Selamun aleyküm sevgili dostlar. İsmim Abdülmuttalip, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Size bu güzel duayı okuyacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Hayırların fethi, şerlerin defi için Ya Rabbim, okunan salavatlar ve Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine, hastalıklarımızın şifaya, dertlerimizin dermana, sıkıntılarımızın selamete, borçlarımızın borç, borçlarının edasına, bekarlarımızın dünya ve ahiretleri için şükrünü eda edecekleri hayırlı kısmete, çocuk özlemi çekenlerin hayırlı evlada, evladı olanların çocuklarının hidayetine, kötü huy ve alışkanlıkları olanların bunlardan kurtuluş iyiye tebdile, nazar ve kem gözlerin varsa sihir ve büyülerin iptaline, insi cini şeytan ve musallatlardan muhafazamıza, şer ve beladan korunmaya, günahlarımızın affına, tevbemizin kabulüne, dünya ve ahiret af, afiyete, hayırlı dualarımızın kabulüne ve Rabbimizin rızasına vesile olması niyetiyle duası, bu duayı Allah'ım bizden kabul eyle. Bu bağlamda Allahü Teala dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin, kendisinden razı olduğu kullarının arasına bizi de katsın. Şimdi Fatiha suresini okuyacağım ve mealini de söyleyeceğim ve ayrıntıları da size anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Fatiha suresi Allah Teala şöyle buyuruyor. Ben kulumla benim aramda Fatiha suresini ikiye ayırdım.
Bir tanesi bana, diğeri kuluma aittir ve kulumun istediği verilecektir diyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun deriz. Er-Rahman-Rahim deriz. Er-Rahman-Rahim, Rahman ve Rahim olan Allah adıyla e, Allah demek. Rahman bu dünyada bütün kullarına merhamet edendir. Tek bu dünyada değil, yarattığı bütün sistemlerde, yarattığı her şeyde Rahman sıfatıyla kafir, şeytan, Budist, Hinduizm demez. Rahman sıfatıyla bütün kullarına merhamet eder. Hepsinin rızkını verir, kendine inanmasa da. O öyle yüce bir ilah ki Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Hepimiz böyle deriz ya Rabbi. Rahim, bilindiği gibi bu dünyanın bir de ötekisi var. Rahim sıfatıyla kendine yaşantılarında iman etmiş kullarına rahmet eder. Ahirette gerçekleşecek bu. Mahşer gününde gerçekleşecek olan olay. Mümin kullarına, müminat kullarına Allahü Teala Rahim sıfatıyla tecelli edip onlara yardım edecektir. Malik yevmiddin. Din gününün o kimisinin kurtuluşa erdiği, kimisinin kaybettiği o günde, mahşer gününde Allahü Teala hüküm verecektir. İşte Fatiha suresinin kodları böyle. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yaşantısında Allahü Teala'ya ibadet eden kulları, biz Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz demek. Allahü Teala kullarına yardım eder.
Rabbimiz bir şeyin olmasını istediği zaman ol der olur. Ama bir kafirin zulmüne sabreder. Çünkü o da kullarının hepsini sever. O kullarının hepsini sevdiği için bunların der bir tane dünyası var. Onlar kurtuluşa ermeyecek insanlar. Onların bu dünyası olduğu için onlara verir ve mühlet de verir. Bu yüzden Allah Rabbimiz kullarına merhamet eder. Bu yüzden Allahü Teala hemen bela vermez. Bekler. Tövbe ederse tövbesini kabul eder. İman edene imanını kabul eder. O çok yüce bir ilah. Ondan başka ilah yok. O tektir. Rahman ve Rahim'dir o. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Biz yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz ya Rabbi. İhdina sıratel müstakim. Sıradallazine en'amte aleyhim. Bizi senin doğru yoluna, kimdir biliyor musunuz? Allah-u Teala'nın doğru yolunda olanlar, Allah-u Teala'nın evliya kullarının arasına kat deriz. Allah-u Teala'nın veli kullarının arasına kat deriz. Allah-u Teala'nın kutup kulları var, Gavs kulları var, Gavs-ı Azam kulları var. Allah-u Teala'nın nefs, nefis terbiyesini bitirmiş, emmareden levvameye, levvameden mülhimeye, mülhimeden mutmaineye, mutmaineden e, raziyeye, rıza makamına, merzi, mutmainen e, raziyeye, raziyeden merziyeye, merziyeden de e, kamile, kamil mümin olan kullarına. İşte bu kulların arasına kat diyor, kat deriz Fatiha suresinde. İşte bu kullar Kurtuluşa eren kullar, onlar mazlum olmayacak, mahsur, mazlum olmayacaklar, yani zarara uğramayacak kullar var. İşte o kulların arasına kat deriz. Rabbimiz bize Fatiha suresini hediye vermiştir. Yarısı Rabbimizin, yarısı bizimdir. Gayril mağdub aleyhim veleddalin. Amin. Biz Allah Teala'dan sapıkların yoluna iletme deriz. Sapmışların, yolda kalmışlarının yoluna iletme deriz. İşte biz Rabbimizden bunları isteriz. Fatiha suresinde. Her ayet kendine ait bir anlamı, her sure kendine ait bir sırrı var. Bu bağlamda Allah dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.